آه يا زمان الوصل بالأندلسي.
Saygıdeğer Respect Graduate School Rektörü Süleyman Eriş Hocam, Risale ve Hizmet Araştırmaları, Araştırmaları Merkezi Direktörü Kerim Balcı Hocam. Bugün buraya gerek makale ve sunumlarıyla, gerek müzakereci olarak katılan kıymetli hocalarım, ayrıca çok kıymetli divan katılımcıları. Öncelikle vaktinizi ayırıp buraya gelmenizi üzerime bir teşekkür borcu bilirim. Bugün Respect Graduate School bünyesinde düzenlenen divan buluşmalarının altıncısı olan Sanat ve Estetik Divanı vesilesiyle bir aradayız. Ben Deniz Çağrı Adil, bu divanın koordinatörü. Bana açılış konuşması için verilen bu süre içerisinde iki şeyden bahsedeceğim. Birincisi, bugün neden sanat konusunu ele alıyoruz? Merhum Fethullah Gülen Hoca Efendi, Yeryüzü mirasçılarının vasıflarını sıralarken sekizinci sırada sanat anlayışını zikrediyor. Fakat Jules Verne'den yaptığı atıf ile henüz böyle bir yolculuğa hazır olmadığımızı söyleyerek mülahazasını sonlandırıyor. Şunu belirtmek gerekir ki bu makale bin dokuz yüz doksan dört yılında, yani bundan otuz sene önce yazılmıştı. O günden bu yana durumumuzun hiç değişmediğini söylemek adaletsizlik olur. Vaka bugün sanat konusunda daha, daha bilinçli olsak da, belki bu hicret ile beraber Batı'nın da bize katmış olduğu bir özelliktir. Halen daha tam anlamıyla böyle bir yolculuğa hazır olduğumuzu söylemek hayli zor. Günümüzde geçmişin aksine sanat yalnızca elit tabakanın tali meşguliyetlerinden biri değil. Hemen hemen hepimiz saniyeler içerisinde milyonlarca sanat eserine ulaşabiliyoruz. Ve aslına bakılırsa ister istemez maruz da kalıyoruz. Sosyal medyada, sokakta, pankartlarda, reklam panolarında. Bununla beraber hiç olmadığı kadar da ihtiyaç duyuyoruz sanata. Çünkü sanat başka hiçbir şeyin yapamayacağını yapıyor. Burada var olmayana karşı yaşadığımız hasreti yatıştırıyor. İçimizdeki ruhani boşluk ancak sanat ile kapanıyor. Özellikle bugün baktığımızda insanların kendi derin manevi alemleri var ve oraların gündelik, adi hüzünlerle dışa vurulması pek mümkün değil. İnsan ancak sanat gibi ulvi bir uğraş vasıtasıyla kendini anlayabilir ve somut bir şekilde ifade edebilir. Eğer kişi böyle bir pencere bulamazsa dini ıstırap içerisinde kaybolur gider. Bize düşen ise acilen sanatı sevmek ve benimsemektir. Geçtiğimiz aylarda Doktor Refik İleci'nin atölyesini ziyaret ettiğimde daha önce hiç duymadığım ve tahmin de edemeyeceğim şu bilgiyi öğrendim. Arap alfabesinin ilk harfi olan ve diğer bütün harflerin kendisinden oluştuğu elif düz değildir. Evet, bilinenin aksine elif düz bir çizgi değildir. Yarım nokta kavisiyle sırtı sola meyilli, sülfeli ucuyla başı öne eğiktir.
Fakat Elif'in düz olmaması değildir mesele. Mesele bunu göremeyişimiz. Daha da acısı umursamayışımız. Dolayısıyla nasıl okumayan, bilmeyen insanın hiçbir şey sevemeyeceği gibi biz de Elif'i sevemiyoruz. Elif'in kıvrımından zevk alabilmeli insan. Birkaç derslik bir eğitimle hattat olunmaz belki ama kusursuz bir Elif'ten zevk alınabilir. Her hizmet katılımcısı bir kez olsun eline hit kamışı alıp bir elif çizmeye çalışmalıdır. Bunun yanı sıra sanat düşüncesi yalnız eline fırça alıp resim yapmayı gerektirmez. Aksine aklın güzel veya estetik düşünebilmesidir. Hiç sanatla uğraşmıyor olabilirsiniz. Fakat estetik bakabilmek şarttır. Kainata manayı harfiyle bakan insan halihazırda bu vasfı yakalamış demektir. Özellikle son üç asırda İslam aleminin yaşadığı yıkım ile aynı hızda İslami sanat anlayışı da özünden bir kopuş yaşamıştır ve özüne döndürülmeyi bekler durumdadır. İşte Sanat ve Estetik Divanı'nın gayesi, medeniyet inşası serüveninde İslami sanat düşüncesi, düşüncesinin ihyasına ve sanat düşüncesi vasfısın, vasfının hazırlığına bir kıvılcım olmaktır. Neden sanat sorusunun ardından bu konuşmada bahsetmek istediğim ikinci konu, divan buluşmalarının amacına gelecek olursak. İranlı sosyolog Ali Şeriati seminer, seminerlerine sizi rahatsız etmeye geldim, ben eroin yahut esrar değilim ki insanları rahatlatayım ifadeleriyle başlar. Ve bana soracak olursanız divan buluşmalarının amacı da aynen budur. Defalarca zikrettiğimiz gibi divan bir müzakere programıdır. Kimse müzakere sonunda rahatlamış, eğlenmiş olarak ayrılmayı beklememelidir. Aksine eğer huzursuz ve bir takım değişikliklere gitmeye hazır halde ayrılırsa o zaman bu program başarılı olmuş demektir. Bizler divan buluşmalarında yılda iki kez bir araya geliyoruz. Fakat aradaki aylı, altı aylık sürede mola verilmeden sıradaki divanın hazırlık, hazırlık çalışmaları sürüyor. Yarınki müzakeremizi atlattıktan sonra da sonuç bildirgesinin son halinin hazırlanması, bir dizi, bir dizi metin çevirileri, genel divan istişareleri gibi işler ekibimizi bekliyor olacak. Bütün bu çalışmalar için programın ekran yüzü sevgili moderatörümüz Asiye Betül hocamıza, makale yazarları Doktor Refi Kileci, Doktor Ali Karatay, Mehmet Aydınlı, Doktor Mehmet Gümüşkılıç ve Erkam Aydın hocalarımıza, davetimizi kibarlıkla kabul eden müzakereci hocalarımıza, özveriyle çalışan kıymetli raportör ekibimize ve bugün burada olan bütün katılımcılara teşekkürlerimi sunarım. Teşekkür faslında genel koordinatörümüz Emine Eser'i ayrıca zikretmek isterim. Zira on sekiz yaşındaki bir gence böyle bir projenin koordinatörlüğünü teklif etmek büyük cesaret ister. Bana olan desteği ve güveni için ne kadar teşekkür etsem azdır. Programın geri kalanında bizlere sevgili moderatörümüz Asiye Betül hocamız eşlik edecek. Asiye Betül İskoçya'da yaşıyor. Şiire, topluluk inşasına ve sosyal adalete büyük bir tutkuyla bağlı. The Other Side of Hope dergisinde kurgu editörlüğü yapmaktadır ve teoloji ve felsefe üzerine eğitim almaktadır. Daha önce Respect Graduate School Hoca Respect Graduate School'da hoca asistanı olarak çalışmış olup Respect Graduate School ve divan bünyesindeki çalışmalarına devam etmeyi ummaktadır.
Teşekkürler Çağrı Hocam. Ee, öncelikle bu yaşınızda böyle önemli bir rol aldığınız için sizi çok tebrik ediyorum. Ee, hepimiz şakirane iftihar ediyoruz sizinle. Değerli katılımcılar, hepiniz Sanat ve Estetik Divanı'na hoş geldiniz. Sizleri içtenlikle selamlıyorum. Bu iki günlük programda İslam sanatının yeniden dirilişini farklı açılardan ele alacağız. Ee, değerli akademisyenler ve sanatçılarla derinlemesine tartışmalar gerçekleştireceğiz inşallah. Ee, divanda altını çizmem gereken iki tane şey var en başta. Zamana dikkat ve farklı fikirlere saygı. İçerik çok dolu ama zamanımız oldukça sınırlı. O yüzden vaktimizi en verimli şekilde kullanmaya özen göstereceğiz. Katılımcılarımızın da aynı hassasiyeti paylaşıp değerli fikirlerini mümkün olduğunca özet ifade etmelerini rica ediyoruz. Sizler fikirlerinizi chat'e veya linki verilecek olan Etherpad'e yazabilirsiniz. Konuşmacılar ve müzakereciler kadar sizlerin de fikirleri çok önemli. Raportörlerimiz bütün fikirleri dikkate alacaklardır inşallah. E, bugünün bakış, akışına kısaca göz atalım isterseniz hep beraber. Günümüz katılımcılarımızın önceden doldurduğu anket sonuçlarının değerlendirilmesiyle başlayacak. Sonrasında sunulan makaleler, makalelerin özet sunumlarını dinleyeceğiz. Ardından makaleler üzerine bir müzakere oturumumuz olacak. E, gün içerisinde üçüncü makalenin ardından e, ve müzakere oturumu öncesinde ikişer kere onar dakikalık ara vereceğiz. Günün sonunda ise ilk bildirge metnimizi birlikte oluşturacağız. E, bu bildirgeyi burada sesli olarak okuyarak bugünkü oturumu kapatacağız. Hemen ardından oluşturulan metni herkese e-postayla göndereceğiz ki yarınki oturuma kadar hazırlanmış olarak gelebilirsiniz. E, yarın ise ilk gün oluşturduğumuz taslak metni maddeler halinde okuyarak her bir öneriyi değerlendirecek ve oylamalarla nihai bildirgemizi oluşturacağız. Günün en heyecan verici bölümlerinden biri de ödüllü Kahoot yarışmamız elbette. Kazananlar Respect Graduate School'un R N H bünyesindeki dersler, derslere e, burs veya Humanity Cartoons'dan karikatür posteri kazanabilecekler. Hepinize verimli ve keyifli bir divan diliyorum. E, ve ilk olarak Respect Graduate School Başkanı Süleyman Eriş'i hoş geldiniz konuşması yapmaya davet ediyorum. Buyurunuz Süleyman Hocam.
Teşekkür ederim. Ee, şu an sesim geliyor mu acaba?
Evet hocam, geliyor.
Ver. Ee, değerli Sanat ve Estetik Divanı katılımcıları, Respect Graduate School Rektörü olarak bu divanı mümkün kılan bütün katılımcılarımızı en kalbi sevgi ve muhabbetlerimle selamlıyorum.
Divan, geçtiğimiz iki sene içerisinde göç, çevre, demokrasi, yapay zeka etiği ve gençlik gibi hizmetimizin ve insanlığın geleceğinde son derece kritik rol oynayacak meselelerle ilgilendi. Organizatörler zaman zaman acaba sesimizi duyanlar var mı diye endişelendiği belki de tahminlerinizin konusu olabilir. Lakin hizmet hareketi mensupları bir varoluş mücadelesi içindeyken bu tür konularla meşgul olmak gereksizmiş gibi görülmüş olabilir. Ancak yeni bir medeniyetin temelleri de bir önceki medeniyet krizi sırasında atılır. Bugün sanat ve estetik konusunun ele alınmasını da bu çerçevede oldukça heyecan verici buluyorum. Elbette hemen yarın insanımızın sanatla meşgul olmasını beklemek belki gereksiz. Ancak bu fikirlerin zamanla birikerek yeryüzü mirasçılarının yolunu aydınlatacağına gönülden inanıyorum. Hatırlayacağınız üzere yeryüzü mirasçılarının sekizinci ve son vasfı sanat düşüncesi vasfıdır. Ne yazık ki Fethullah Gülen Hoca Efendi bin dokuz yüz doksan dört yılında yeryüzü mirasçılarının vasıflarını yazarken bu vasfa gelince yazmayı bırakmış ve muhataplarının henüz böyle bir yolculuğa hazır olmadıkları gerekçesiyle söylemek istediklerini söylememişti. Aradan geçen onca yıldan sonra halen sözü anlayacak kitleyi yetiştirme görevi de o son sözü söyleme vazifesini de sahiplerini bekliyor. Bir sanat ve estetik düşüncesinin geliştirilmesi, mesajını evrensel bir dille temsil etmek isteyen her hareketin gündeminde olmalı. Müziğin, resmin, sinemanın, edebiyatın evrensel dili tıpkı felsefenin evrensel dili kadar önemli. Sanat sadece bir haz duyma mekanizması değil, aynı zamanda öğrenme ve öğretme mekanizmasıdır da. Güzel bir zarf mazrufunu da güzelleştirir. Güzel hakikatler güzel sözlerle, güzel resimlerle, güzel bir müzik eşliğinde ifade edildiklerinde daha da güzelleşirler. Sanat yolculuğumuz belki gecikmiş olabilir ama büsbütün de atıl geçmedi geçen yıllar. Respect Graduate School bünyesinde Türk din musikisi, tilavet sanatı ve makam bilgisi gibi nice dersler düzenledik bugüne kadar. Geçtiğimiz dönem düzenlenen sanat ve estetik düşüncesi dersimiz de yeryüzü mirasçılarının vasıfları çerçevesinde ele alınmış bir dersti.
Sanat ve Estetik Divanı'nın sonuç bildirgesinin de en azından Respect Graduate School'un ilgili departmanlarınca takip edileceğinden emin olabilirsiniz. Kısa bir sonra kurumsal akreditasyonu aldığında Respect Graduate School sanat faaliyetlerine ve sanatla ilgili derslere daha fazla vakit ve imkan ayırabilecek bir duruma gelebilecektir. O gün geldiğinde de bu divanda alınan kararları bir ilk başlangıç noktası olarak kabul edebileceğimizi düşünüyorum. Bu duygularla hepinizi yeniden selamlıyor ve divana, divan katılımcılarına başarı ve sevgilerimi iletiyorum.
Çok teşekkürler Süleyman Hocam. Ee, burada ortaya koyduğumuz fikirlerin akademik bir ciddiyetle ele alınacak olması gerçekten çok heyecan verici. Ee, tekrardan çok teşekkür ederiz. Ee, şimdi sanat ile ilgili gerçekleştirdiğimiz anketin değerlendirmesini sunmak üzere Munise Enis hocamızı davet etmek istiyorum. Buradalarsa kendileri.
Evet, merhabalar. Öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben Munise Enis. Hemen ekranımı paylaşayım. Evet. Ee, Sanat ve Estetik Divanı için yaptığımız anket e, sonuçlarının sunumunu yapacağım inşallah. Evet. Ee, anket e, anketimizin amacı hizmet hareketi mensuplarının sanata bakış açısını ve sanatın hizmet hareketindeki hareket hareketindeki konumunu e, tespit etmek amaçlı yapılmıştır. Anketimize yüz on kişi katıldı ve on iki sorumuzdan dördü açık uçlu, sekiz tanesi de çoktan seçmeliydi. Evet, anketlerin birinci, e, popüler birinci sorusu olan önce cinsiyetle başladık. Katılımcılarımızın yaklaşık yüzde altmış ikisi kadın, yüzde otuz sekiz nokta ikisi de erkekti. Evet. <clears throat> İkinci sorumuz olarak katılımcılarımızın yaş aralığını sorduk. Birinci sırada otuz beş kırk dört yaş aralığındaki katılımcılarımız yüzde otuz sekiz oranında. İkinci sırada kırk beş yaş ve üzeri katılımcılarımız yüzde otuz dört otuz dört buçuk oranında. Üçüncü sırada da yirmi beş ve otuz beş yaş e, aralığındaki katılımcılarımız oluşturuyor yüzde on beş ile. Evet. Üçüncü soru, e, dördüncü, üçüncü sorumuzda da katılımcıların eğitim seviyesini öğrenmek için sor, e, açık uçlu sorumuzu sormuştuk. E, yüzde yaklaşık katılımcılarımızın yarısı li-, e, üniversite mezunu olarak, ikinci sırada da katılımcılarımız yüzde otuz altı ile lisansüstü eğitime sahip olduğunu görüyoruz. Üçüncü sırada da yaklaşık yüzde on bir ile lise veya eşdeğer derecede eğitim seviyesinde olduğunu görmüş oluyoruz. Dördüncü sorumuzda da katılımcılarımızın maddi durumunu sorduk. Yüzde yetmiş nokta altı oranında orta gelir, yüzde yirmi altı nokta altı oranında düşük gelir, E, ve yüzde dört, yüzde dört yaklaşık yüzde dört oranında katılımcılarımız da yüksek gelirli olduklarını ifade ettiler. Değerli katılımcılarımız ve hizmet günleri, Rabbim inşallah hepinizin hanesine bol bereket nasip etsin. Evet. Diğer beşinci sorumuzda da sanatın hayatımızdaki e, yeri. Sanatın nasıl gördüğünüz hayatınızdaki yerini değerlendirin diye sorduk. Ve e, yüz, yaklaşık burada da yüzde elliye yani yüzde kırk dokuz oranında çok istediğim halde yeterince ilgilenemiyorum şeklinde cevap aldık. Birçoğu büyük ihtimalle zaman yetersizliğinden dolayı. yüzde otuz sekiz buçuk oranında her fırsatta ilgilenirim dendi. Üçüncü sırada da yüzde sekiz oranında pek ilgili olduğum söylenemez. Yani ilgi yetersizliğinden dolayı olduğunu ifade etmişler. Evet, peki neden sanat sarmaz? Neden sanat, sanat icra etmeyiz? Neden sanat icra etmekten bizi alıkoyan sebepleri sorduğumuzda da yüzde kırk üç oranında zaman yetersizliği dendi. Yüzde e, ikinci sırada yüzde on dört durumunda maddi yetersizlik, yani bu kurslara erişim olabilir, materyallere erişim olabilir. Ee, kusura bakmayın. İkinci sırada yetersizlik hissi var. Yani ben bu konuda iyi değilim ya da ilgili olmadığı için. Üçüncü, soru, üçüncü sırada da maddi yetersizlik geliyor. Evet, yedinci sorumuz açık uçlu bir soru olup gelen cevapları özetleyip beş, yaklaşık beş kategoriye böldük. Bunların ilki e, sorumuz, eğer sanatla ilgiliyseniz sizi buna motive eden sebepler nedir? İlki maneviyat, Allah'ın sanatı yansıtma, ilahi mesaj taşıması, yaratılışın güzelliğini ifade etme şeklinde cevaplar aldık. İkincisi tasavvuf, Edep Hoca Efendi'nin sanat anlayışından etkilenme ve sanatın tefekkür ve ruhani derinlik kazandırması şeklinde cevaplar almış olduk sizlerden. Kişisel gelişim, ruhsal etkiler ve psikolojik sebepler de bunda büyük et, büyük rol, rol oynuyor. Sanatın terapi gibi iyileştirici etkisi, huzur ve anda kalmayı sağlaması ve duyguların ifadesi, insan dinlendirmesi, üretken hissettirmesi şeklinde cevaplar almış olduk. Üçüncüsü diyalog. Diyalog büyük bir e, büyük bir alan bildiğiniz üzere. Sanatın toplumlar arasındaki köprü olması, insanların duygularına dokunması şeklinde cevaplar, festivaller ve sanat paylaşımıyla insanlara ulaşma isteği, kültürel miras, kültürel miras yaşatma ve toplum hizmet aracı olarak kullanma. Dördüncü olarak da estetik ve hayranlık. Doğaya, yaratılışa ve sanattaki inceliklere duyulan hayranlık, hayranlık olarak ifade ettiniz. Ve katılımcılarımız güzellik arayışı, estetik bakış açısını geliştirme isteği ne olduğundan da bahsettiler. Ve beşinci olarak yetenek ve kişisel eğilimler, küçüklükten beri var olan ilgi ve yatkınlık, kültür seviyesini arttırma arzusu, sanat eğitimini alma, mesleki yönelimi ve beceri geliştirme, sanatın etkili bir ifade ve iletişim aracı olması da aldığımız cevaplar arasındaydı.
Evet, sekizinci soru olarak e, biraz tartışmalı bir soru olan sanattan meslek olur mu diye sorduk bir nevi. Yani çocuğunuzun bir sanat dalını meslek edinsin ister miydiniz? Yüzde seksen oranındaki büyük bir oran. İnşallah ebeveynlerin desteklerinin son son hızla gittiğine inanıyoruz. E, ikinci olarak yüzde on beş, on beş buçuk oranında kararsızım denmiş. E, yetenekli çocuklarımızı desteğe devam inşallah. Ve dokuzuncu soru olarak da sizce kişisel ve toplumsal bazda en etkili ve dönüştürücü olduğunu düşündüğünüz sanat dalı hangisidir diye sorduk. Siz katılımcılarımızdan gelen cevaplarla ilk, ilk sırayı müzik yüzde otuz oranında müzik kaplıyor. Tabii ki haklı olmamak elde değil. Müzik hayatımızın her yerinde. İkinci sırada yüzde yirmi oranında sinema. Üçüncü sırada da önemli ve değerli bir sanat ayağı olan edebiyat kaplıyor yüzde on birle. Ve dördüncü sırada da tiyatro. Evet, hizmet sanatla birleştirilmesinde hizmet hareketinin sanata desteğini nasıl değerlendirirsiniz, nasıl buluyorsunuz diye sorduğumuzda katılımcılarımızın birçoğu biraz desteklendiği konusunda hemfikirler yüzde altmışla. Yüzde yaklaşık yirmisi emin olmadıklarını, bu konuda kararsız olduklarını söylüyor. Ve yüzde yine yaklaşık yüzde on dörtle de yeterince desteklendiğini düşünenler var. Biraz düşük bir oran. İnşallah gelecekte çok daha iyi olur, iyi oluruz bu konuda. Ve hiç desteklenmediğini düşünen de yüzde altı, altı buçuk oranında katılımcılarımız olmuş. Sanata destek. on birinci sorumuz da açık uçluydu. Bunları da e, değer, değer evet. <clears throat> Eğitim ve farkındalıkla başlıyor. Bunu da beş kategoriye ayırmış olduk. İlki fikir atlasımıza insan ruhun sanata olan ihtiyacının yerleştirilmesi. Yani bu konuda daha çok hem hizmet insanının hem de genel olarak belki Türk toplumunun e, sanata nasıl baktığıyla alakalı ve toplumsal dönüşümdeki rolü ve güç sahibi olanların, yani liderlerin, rehberlerin, yöneticilerin de sanata teşvik edilip bilinçlendirilmesi konusunda hemfikir olmuşsunuz. İkincisi maddi destek ve kaynaklar. Tabii ki e, parasız dünya dönmüyor. En önemlisi para desteği. Sanat eğitimi almak isteyenlerin her yaştan bireye burs ve sponsor desteği ve hizmet içindeki sanata yatkın çocuklara özel bütçe, kültür merkezinde sanatsal etkinlikler ve YouTube kanallarında da temel sanat dersleri ücretsiz olarak, ücretsiz olarak sunulabilir fikir atılmış. Bu çok güzel bir fikir.
Üçüncü olarak tekrardan aslında belki de en önemlisi bakış açımız, sanatın toplum içindeki yeri ve kabulü. Ee, sanatın gereksiz ve zaman kaybı olduğu algısı kırılmalı. Birçok e, rehberlik faaliyetlerinde sanat entegre edilmeli. Sanat üretimler teşvik edilmeli. Ve bu konuda daha görünür hale getirilmeli şeklinde cevaplar geldi sizlerden. Dördüncü olarak yetenekli insanların keşfedilmesi, tabii sadece keşfetmez, bu konuda destek de önemli. Ee, sanatçıların bir araya getirerek ortak projeler üretmeleri sağlanmalı. Sanata ilgi duyanlara danışmanlık hizmetleri ve e, bu öğrencilerin erken yaşta keşfedilip de yönlendirilmesi. Beşinci olarak sanatçıların desteklenmesi aslında yaklaşık aynı şeylere geliyor ama belki bunun sistemleştirilerek daha e, rayına oturmuş bir şekilde yapılması daha etkili olabilir. Platformlar ve topluluklar kurularak mesela ve sanatçıların başarıları daha da daha çok ön plana, ön plana çıkarılarak bu şekilde söylemişsiniz. <clears throat> Hop, pardon. Hı. Evet, <laughs> hizmet sanat ilişkimiz. Ee, hangi sanat türleri, rehberlik, diyalog hizmetleri, eğitim ve insan hakları savunması alanlarında ve nasıl kullanılabilir? Yani hangi sanat alanları hizmette ne şekilde kullanılabilir, kullanılabilir şeklinde ki açık uçlu on ikinci sorumuzda da genel bir özet, çünkü yüz on cevap bayağı fazla olduğu için ee, güzel bir özet olarak sanat hizmetin her alanında bulunmalı. Bireylerin kendisini geliştirmesi ve hizmet olarak vermek istediğimiz mesajları daha etkili bir şekilde iletebilmemiz için sanattan istifade edilmesi gerekir şeklinde özetleniyor genel olarak. Kısaca bahsedeyim. Aktivizm ve insan hakları savunmasında toplumsal adaletsizlikler, travmalar ve insan haklarının ihlalleri görünür kılarak kamuoyunda kamuoyunda farkındalık oluşturulabilerek aktivizm konusunda farklı sanat dallarında, yani günümüzdeki e, zaten birçok algılayış şekli artık görsel olduğu için bu konularda aktivizmde de sanat dallarının kullanılması ve bu konularda yarışmalar düzenlenmesi. Diyalog ve iletişimde dinler arası diyalog. Resim, ebru, müzik, şiir, dans, drama gibi sanat dalları bireylerin kendini keşfetmesine ve duygularını ifade etmesine yardımcı olur. Yani bu tür alanlarda da workshoplar sağlanabilir. Müzik ve ses sanatçılarına etkisinden faydalanarak bireylerin psikolojik ve duygusal iyileşmesine yardımcı olunabilir. Yani bu konuda da desteklenebilir. Birey için sanat, sanat spesifik bir mesajı yaymak için olan bir araç olarak görmektense bireylerin iç dünyalarına bir pencere olarak görülmelidir. Yani aslında burada sanatın değerinin e, önemini vurgulamak ve bu konuyu daha çok bilinçlendirmek de istenilen etkinliklerde göstermek üzere gençlere faaliyet yapmaktansa bireysel olarak kendilerini geliştirebilecekleri ortamlar sağlamak, katılımcı ve interaktif yaklaşımlar, tiyatro, forum Tiyatro, forum tiyatrosu, performans sanatları ve interaktif projelerle farklı toplulukları bir araya getirerek diyalog ortamı oluşturulması, dijital ve kült- dijital kültürel paylaşımı, dijital ortamda sanatın görünür hale getirilmesi ve desteklenmesi. Bu sayede farklı kültürler orada ortak bir noktada birleşmiş oluyor inşallah. Son olarak rehberlik ve eğitim, e, öğrenme fırsatlarında film, animasyon, drama, resim atölyeleri, senaryo ve yazarlık çalışmaları gibi uygulamalar ve bu konularda gençlerin daha interaktif hale getirilmesinin katkıda sağlanması önemli şeklinde katılımcılar tarafından cevap aldık ve profesyonel destekli projeler tabii ki, sanat akademileri ve kurslar. Son olarak da yetenek avı de sanat konusunda yetenekli gençlerin keşfi ve onlara maddi manevi her konuda destek sağlanması olarak cevaplar aldılar. Hepsine çok çok teşekkür ediyoruz. Ee, tüm tüm alkışlar anketimize katkıda bulunan bütün katılımcılarımıza. İnşallah raporun geniş versiyonu da size bildirgi aracılığıyla yollanacak. Sen, teşekkürler.
Çok teşekkürler Munise Hocam. Gerçekten e, sanatın e, hizmet içerisinde algısı üzerine önemli noktaların altını çizdiniz. Teşekkür ediyoruz.